Merhaba arkadaşlar. Öğretmeniniz sizin yavaş yavaş okumaya başladığını söyledi bana. Doğru mu peki? Aferin o zaman sizlere. Peki yeni bir ses daha öğrenelim mi bugün? Hadi o zaman başlayalım. Bu küçük hmm. Bu da büyük hmm. Aman tanrım, çocuğa bakın. Nasıl da iştahla yemek yiyor. Peki sizce yemeğin tadı nasıldır? Hmm, çok güzeldir bence de. Hmm, olsa da yesek. Bu benim mumum. Hiç susmaz, hep şarkı söyler. Bazen başımı bile ağrıtır. Mum içinde iki tane hmm sesi var. Zaten bizim mum da hep hmm diye şarkı söylüyor. Dinleyin bakalım. Makas kelimesinde de hmm sesi en başta yer alır. Bu bizim mıstık. Mıstık bir maymun. Pilot olacakmış. Uçağa bindiğinde saçları korkudan dimdik olmuş. Mektup kelimesinde de hmm sesi vardır. Peki kaç tanedir? Evet, bir tanedir ve en baştadır. Peki maymun kelimesinde kaç tane hmm sesi vardır? Evet, başta ve ortada olmak üzere iki tane hmm sesi vardır. Hmm sesini öğrendik. Klibini izleyelim mi? Hadi izleyelim o zaman.
Dama vurdum bir depik, damın direği kepik. Dama vurdum bir depik, damın direği kepik. Kız ben seni alırım le korkarım çoban öpük. Kız ben seni alırım le korkarım çoban öpük.
Kele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Oturmaktan ne çıkar le gelin olak kurtulak. Oturmaktan ne çıkar le gelin olak kurtulak.
Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Harman yeri yaş yeri, Fatıma'm yavaş yeri. Harman yeri yaş yeri, Fatıma'm yavaş yeri. Yüzündeki lalelerle öpüş yeri diş yeri. Yüzündeki lalelerle öpüş yeri diş yeri. Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.